Güzel acı, güzel acı.
Bir şey isteyebilir miyim?
Ha?
Şu en üstteki tepsiyi verir misin bana?
Hangisi?
Yıkanmış var ya kare olan.
Nerede?
Şurada.
He. Şuraya koy mu?
Şu tüpün üstüne koysana.
Tüp dolu ya.
Sığar mı acaba? Bak bir. Tamam.
E orada 3-5 tane et kaldı. Onları koysana ya.
Hocam onları ayrı tabağa koyarım. Sığmadı.
Şurada işin var mı senin ya?
Yok, kapat onu.
Şundan şuraya koyalım. Bir saniye. Söğüşü şimdi mi yapayım ben?
Hocam sadece kaşar eriyecek.
Şu iyi mi?
Neye?
Soğanı.
Hayır saçmalama, olur mu?
Ne yapacağım? Şu.
Gayrı tabağa koysana uzun. Ya da onu da karıştır.
Şu mu? Tam limon vuracağım.
Tamam.
Ondan sonra sumak vuracağım.
Muhabbet edecek
Dost mu kalmadı? Aşk ile coşacak
Diyecek.